Evet, herkese iyi günler. Ertuğrul Bey, gündem maddelerimize siz lütfen başlayın.
Teşekkür ederim Genel Sekreterim. Arkadaşlar, e, ilk gündem maddesinden başlıyorum. Mülkiyeti, tasarrufu belediyemize ait şehrin muhtelif yerlerinde bulunan taşınmazların iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanunun otuz altıncı maddesine göre kiraya verilmek üzere ihalenin yapılması. Birinci madde, Çankaya ilçesi İlkadım Mahallesi Dikmen Vadisi üçüncü etap yirmi sekiz bin dört yüz otuz altı ada altı parsel. Düğün salonu var burada. on yıl süreyle kiralanması söz konusu. Toplam kapalı açık alan metrekaresi sekiz yüz beş metrekare. Bir yıllık muhammel bedeli K D V hariç dokuz yüz doksan bin T L. Geçici teminatı da yirmi dokuz bin yedi yüz T L. İhale saati zaten şimdi. Katılımcıları çağırabiliriz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tek katılımcı var galiba.
Evet başkanım.
Birinci madde ile ilgili az önce künyesini okudum. Yeniden okumama gerek var mı? Konuyu biliyorsunuz. Düğün salonu Çankaya'da İlkadım Mahallesi'nde bir düğün salonu on yıllık kiralanması.
Geçici teminatı yirmi dokuz bin yedi yüz T L. Evet, e, alalım.
İhale, ihale.
Ha, ihale evraklarını
Belki.
incelediniz mi?
İnceleniyor başkanım.
İnceleniyor, tamam. Evet, evraklar tamammış. Nedir e, teklifleri? Açıyoruz.
Başkanım yıllık dokuz yüz doksan bir bin.
Yıllık dokuz yüz
doksan bir.
doksan bir bin T L. Evet, bu <clears throat> değerden aşağı, aşağı olmamak kaydıyla sizden artış bekliyoruz arkadaşlar.
Tek katılımcısınız.
Tek katılımcısınız.
Yapıp yapmamakta ihaleyi serbest tecrübe.
Evet. E, duyamadım. Te- bir milyon T L.
milyon T L.
Biz artırım beklemeye devam ediyoruz sizden.
bir milyon elli bin T L.
Evet, ısrarımız devam ediyor.
bir milyon, bir milyon yüz bin.
Artırın.
bir milyon yüz elli bin olsun başkanım.
E, bir milyon yüz elli bin.
yüz elli bin.
Sanki biraz daha artırır mısınız?
Tabii ki bir milyon iki yüz bin Türk lirası.
bir milyon iki yüz bin. Son kararım diyene kadar ben artırmanızı talep edeceğim. Biraz daha artırın.
bir milyon iki yüz elli bin son teklifimizdir başkanım.
Not alıyoruz arkadaşlar. bir milyon iki yüz elli bin son teklifi. Biliyorsunuz tek katılımcısınız. İhaleyi yapıp yapmamak, yapıp sonlandırıp sonlandırmamak bizim yetkimizde. Onu da hatırlatıyorum. Bu maddeyi kapatıyorum.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için. İkinci madde, Yeni Mahalle ilçesi, Ergazi İmar Mahallesi, Ee, altmış bir bin sıfır sıfır beş, altmış bir bin beş ada bir parsel içi Ali Dinçer Parkı No iki yüz üç kafeterya. on yıl süreli bunun da kiralanması. Toplam açık ve kapalı alan altı yüz yirmi iki metrekare. Bir yıllık muhammel bedeli altı yüz altmış bin T L. Geçici teminatı da on dokuz bin sekiz yüz T L.
Ee, kaç katılımcı var?
Şimdi evet, katılımcıları çıkmadınız, çıkıp girebilirdiniz, fark etmez. Sadece siz katıldınız herhalde. Başka katılımcı var mı arkadaşlar?
Yok başkanım. Tek katılımcı var.
Tamam. Evrakları aldınız, bakıyorsunuz, inceliyorsunuz. Tamam. Evraklar tamam, sorun yok. Artık zarfları, teklifleri açıyoruz.
Başkanım yıllık altı yüz altmış bir bin.
altı yüz altmış bir bin T L üzerine sizden yeni kabul edilebilir artışlar bekliyoruz. Sesinizi de yükseltir misiniz?
altı yüz yetmiş beş bin. yedi yüz bin olsun.
Artış bekliyoruz yine.
yedi yüz bin olsun başkanım.
Efendim?
yedi yüz bin T L.
Biraz daha artış.
Tabii yedi yüz otuz bin Türk lirası.
yedi yüz otuz bin. Siz sanki daha da artırırsınız gibi.
Artıralım başkanım. yedi yüz altmış bin.
Bekliyoruz. Efendim?
yedi yüz altmış bin.
yedi yüz altmış bin. Bura yedi yüz altmış bin biraz daha artış hak ediyor sanki.
Başkanım sekiz yüz bin son teklifimiz olsun.
sekiz yüz bin son teklif.
Siz biraz daha arttırın lütfen.
Evet, genel sekreterimiz biraz da sekiz yüz elli bin.
sekiz yüz elli bin Türk lirası son teklifimiz olsun başkanım.
Emin misiniz?
dokuz yüz bin Türk lirası.
Ben bir milyon civarı bilmiyorum. Encümen üyelerine söyleyeceğim.
Affedersiniz başkanım.
Bir, bir milyon liradan azalmamak üzere son teklifinizi alın.
Ee, bir milyon Türk lirası son teklifimiz olsun başkanım.
Bizleri ve genel sekreterimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz efendim.
Son teklif not alıyoruz. bir milyon T L. Yine aynı şeyleri söylemek e, sorumluluğundayım. E, tek katılımcısınız. İhaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak her biri bu komisyonun yetkisi dahilindedir. Biliyorsunuz. Tekrar yinelemiş oldum. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Üçüncü maddeye geçiyorum. Yeni Mahalle ilçesi Ergazi İmar Mahallesi altmış bir bin beş Ada bir parsel içi Ali Dinçer Parkı No iki yüz üç Taksim bir. Burada kafeterya yine on yıllığına kiralanacak. Toplam açık ve kapalı alanı bin dört yüz altmış dokuz metrekare. Yıllık muhammen bedeli e, bir milyon beş yüz altmış bin T L, geçici teminatı kırk altı bin sekiz yüz T L. Zaten bütün bunları katılımcıları tek katılımcı mı yine? Evraklarını alalım, aldık. Evraklarını inceliyoruz.
Canlı yayındayız.
Teşekkür ederim. Ee, evraklar tamam. Şimdi teklifi öğrenebilir miyim? Ne diyorlar?
Başkanım yıllık bir milyon beş yüz altmış bir bin.
bir milyon beş yüz altmış bir bin den fazla olmak üzere teklif bekliyoruz.
bir milyon altı yüz bin başkanım.
bir milyon altı yüz bin teklifinizden daha fazla bekliyoruz.
bir milyon altı yüz elli bin Türk lirası diye bir artış yapalım.
İşinize karışmak niyetim yok. Takdir sizlerin elbette ama böyle elli elli değil de şöyle yüz elli iki yüz iki yüz bir çıksanız da
Başkanım bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirası olsun.
bu biraz daha çıkacaksınız sanki geliyor bana. Çıkmalısın.
Evet, bir sekiz yüz, bir milyon sekiz yüz bin son teklifimiz olsun hocam.
Son teklifinizden sonra genel sekreterim de konuşuyor. <laughs> Yine bir milyon sekiz yüz diyorlar genel sekreterim. Bir şeyler daha söyler herhalde.
Siz, yok yok, siz üçüncü olduğunu, yani iki milyondan az olmamak üzere herhalde bir teklif vereceksiniz.
Üçüncü madde.
Ama tam iki milyon değil bu sefer.
Başkanım,
Geçen bir milyon verdiniz ya.
evet, iki milyon elli bin Türk lirası son teklifimiz olsun.
Son teklifiniz mi?
Evet.
iki milyon elli bin T L son teklifi.
elli bin.
Tekrar yinelemek istiyorum. Tek katılımcısınız. İhaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak, bu yetkimiz dahilinde, komisyonun yetkisi dahilinde hatırlatıyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Diğer maddeye geçiyorum.
Yine tek katılımcımız var başkanım.
Yine tek katılımcı. Şimdi şey değil değil mi?
Beş başkanım.
Beş. Dörtteyiz. Beni yanılttın.
Yanılttım sizi.
Sincan ilçesi Yenikent Mahallesi iki yüz beşinci Sokak, Vural Baylan Parkı, Halı saha ve müştemilatı. Yine kiralama süresi on yıl. Efendim? Ha, dur bir dur. Ee, şimdi ben yine aynı uyarıyı yapayım sizlere. Tek katılımcı ihaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra sonlandırıp sonlandırmamak bu komisyonun yetkisindedir diyorum. Bu dördüncü maddeyi de kapatıyorum. Beşinci maddeye geçiyoruz. Katılımcı yine tek galiba. Yine evraklara bakıyorsunuz. <coughs> Tamamsa tekliflerini alalım.
Evraklar tamam başkanım.
Evraklar tamam bilgisi geldi. Şimdi de e, ne diyor, ne yazıyor evrakta? Kaç lira veriyorlar?
Başkanım iki yıllık iki milyon beş yüz seksen bir bin.
iki milyon beş yüz seksen bir bin. Evet, tek katılımcı arkadaşlar. iki milyon beş yüz seksen bir bin T L'den az olmamak üzere yine anlamlı aralıklarla artış bekliyoruz.
iki milyon yedi yüz bin Türk lirası.
Daha anlamlı artışlar bekliyoruz.
Başkanım iki milyon sekiz yüz bin Türk lirası.
Tekrar eder misiniz?
iki milyon sekiz yüz.
iki milyon sekiz yüz bin. Ee, evet, bir artış bekliyoruz.
Başkanım üç milyon yüz olsun son teklif olarak. Buyurun görün.
üç milyon,
üç milyon iki yüz olsun diye encümen üyelerimizden.
üç milyon iki yüz bin Türk lirası son teklifimiz olsun efendim.
Genel sekreterim araya girdiği için son teklif üzerine bir daha söz vermiyorum değil mi Genel Sekreterim? üç milyon iki yüz bin üzerinden.
Son teklifimiz.
Peki. Şimdi yine aynı yasal uyarıyı yapayım ben. Tek katılımcı olduğunuz için ihaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak bizim yetkimizde olduğunu da hatırlatıyorum. Diğer maddeye geçmek üzere bu maddeyi kapatıyorum. Altıya mı geldik?
Gelecek katılım başkanım altında.
Evet, yine tek katılımcı. Ben e, künyesini okuyayım. Yeni Mahalle ilçesi Ergazi İmar Mahallesi altmış bir bin beş ada bir parsel Adi Dinçer Parkı spor alanı ve müştemilatı. Yine on yıllık kiralanması söz konusu. Toplam bin iki yüz kırk sekiz metrekare. Yıllık muammen bedeli dört yüz seksen bin, geçici teminatı on dört bin dört yüz T L. Evrakları kontrol ediyoruz. Akabinde rakamı sizden öğreneceğim.
Eyvallah tamam başkanım.
Evraklar tamam.
Başkanım yıllık dört yüz seksen bir bin.
Yıllık dört yüz seksen bir bin.
Bir bin.
Evet, tek katılımcı.
beş yüz bin başkanım.
Ah, beş yüz bin.
Da başlayalım.
Aha. Yine anlamlı artışlar bekliyoruz.
beş yüz elli bin Türk lirası burası.
elli elli gitme.
Biraz daha fazla anlam yükleyelim.
Evet. beş yüz elli yazdım da
Başkanım altı yüz bin yapalım da lütfen.
alt, altı yüz bin.
Evet.
Artış bekliyoruz yine.
İzin verirseniz yedi yüz bin Türk lirası son teklifimiz.
Biz daha fazlasına da izin veriyoruz. <laughs> Çekinmeyin o yönden.
Burası daha küçük olduğu için başkanım hani
Efendim? Ne oldu?
biraz daha küçük bir saha olduğu için o yüzden şey
Son teklifimiz dediğiniz için genel sekreterime söz veriyorum.
Son, son, son teklif neydi şu anda?
yedi yüz bin.
yedi yüz bin. Ha?
Bir de bitsin aylık hiç olmazsa yetmiş seksen bin liraya gelir.
Evet. Encümen üyelerimizden geldi.
ee, duyamadım ama
bir, bir milyona e, bitsin diyorlar.
bir milyon son teklif olsun başkanım.
Son teklifiniz mi?
Evet.
Şimdi elli elli gitseydik bir milyona kadar on dakikamız alınacaktı. Ne sizi yoralım ne bizi yorun. bir milyon T L teklifle yine yasal uyarıyı yapıyorum. Tek katılımcı olduğunuz için ihaleyi yap-, yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak bu komisyonun görevi içindedir. Bilgilendirmesini yapıyorum. Bu maddeyi de geçiyorum. Evet, diğer yedinci maddeye geldik.
Yine tek katılım var.
<coughs> Yine tek katılımcı. Evraklarına bakıyoruz. <coughs> Ben ihalenin künyesini okumadım galiba, onu da okumuş olayım bu arada. Altındağ ilçesi Fevzi Paşa, parantez içerisinde Hacı Bayram Mahallesi, yirmi iki bin dokuz yüz doksan altı ada yedi parsel içi, Gençlik Parkı içi No on dört Taksim yirmi beş ve No on dört Taksim yirmi altı, sosyal ve kültürel faaliyet yeri ve çay ocağı. üç yıllık kiralama bu. Toplam altı yüz elli altı metrekare açık ve kapalı alanı var. Yıllık muammen bedeli K D V hariç yüz yirmi bin T L, geçici teminatı üç bin altı yüz T L. Evraklara baktık mı? Eksik var mı? Evraklar tamam. Şimdi e, teklifi alalım bakalım ne deniyor?
Başkanım yıllık yüz yirmi bir bin.
yüz yirmi bir bin. Evet, aynı cümleleri tekrar etmeyeceğim. Siz ne diyeceğimi biliyorsunuz. Anlamlı artışlar bekliyoruz.
Başkanım, yüz kırk bin T L teklifimiz olsun.
Artış bekliyoruz.
yüz altmış bin Türk lirası.
Bu aralar millet çok çay içiyor. Onun için daha da artırmak gerekiyor. Yani çay kıymetli.
yüz yetmiş beş bin Türk lirası son teklifimiz olsun.
Son dediğiniz için genel sekreterim devreye girecek doğal olarak.
Engineer Bey'imize sorayım.
iki yüz elli bile bitirmiyor bence.
Başkanım iki yüz bin olsun, burası biraz daha çay ocağı olduğu için izninizle.
Ben üç yüz diyecektim. Arada buluşalım.
iki yüz elli bin Türk lirası son teklifimiz olsun.
iki yüz elli.
Evet.
iki yüz elli bin T L Türk lirası son teklif. Yine aynı uyarıyı yapıyorum. Tek katılımcı olduğunuz için ihaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak tamamen e, komisyonumuzun, encümenin görevi kapsamındadır diyorum. Bu konuyu da kapatıyorum. sekizinci maddeye geçiyorum. Yine tek katılım var. Evrakları inceliyoruz. Eksik yoksa teklifi alıyoruz. Bu ara ben ihalenin künyesini okumak istiyorum. Altındağ ilçesi Kale parantez içerisinde İçkale Mahallesi dört yüz doksan beş ada on bir parsel İstek Sokak No on bir, on bir Taksim bir, on bir Taksim bir A, on bir Taksim iki, on bir Taksim A ve on bir B sosyal ve kültürel tesis yeri. üç sosyal ve, ve kültürel tesis yeri üç yıl için kiralanacak. Toplam dört yüz kırk altı metrekare, yüz iki bin T L Türk Lirası muammen bedeli K D V hariç, üç bin altmış T L'de geçici teminatı var. Evraklar tamam. Teklif ne?
Başkanım yıllık yüz üç bin.
Yıllık yüz üç bin T L. yüz üç bin. Evet. yüz üç bin e, Türk lirasından aşağı olmamak kaydıyla sizden anlamlı artışlar bekliyoruz.
yüz on beş bin.
Bu anlamlı mı yani? <laughs> yüz on beş bin.
Yani
yüz on beş bin dediniz değil mi?
evet.
Daha anlam yükleyin buna.
Başkanım yüz,
Künyesini okurken yoruldum ya. Bir sürü şeyi var burada.
yüz otuz bin olsun efendim.
yüz otuz bin.
Evet.
Biz artış beklemeye devam ediyoruz.
Başkanım yüz elli bin Türk lirası son teklifimiz olsun.
Şimdi öbürü aynı yerde ikincide altı yüz elli altı metrekare. Bu dört yüz kırk altı
Tabii.
Bu sosyal tesis olduğu için.
metrekare.
Yani ticari bir durum.
Öbürünün şeyi sadece ilavesi çay ocağıydı değil mi?
Evet.
Sosyal tesis artı çay ocağı. Hı?
Bu kalede, iç kalede.
E, İçkale'de iyi.
<clears throat> Tam turistik yer.
Hmm. Son teklifini.
Son teklifleri yüz elli bin T L.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, e, notlarımızı alıyoruz, yüz elli bin T L.
Ben
Yine aynı uyarıyı yapıyorum, tek katılımcı olduğunuz için. İhaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak yetkisi komisyonumuzdadır diyorum.
toprak var.
Bu maddeyi de kapatıyorum. Dokuzuncu maddeye geçiyoruz.
Tek katılım var başkanım.
Yine tek katılım var. Yine siz evrakları inceliyorsunuz. Ben bu arada ihalenin künyesini okuyorum. Keçiören ilçesi Şenyuva Mahallesi doksan bin yedi yüz otuz yedi ada yirmi yedi parsel Kuzey Ankara Rekreasyon Alanı içerisini Günebakan Sokak No beş Taksim dört kafeterya yeri. Burada üç yıllığına kiralanacak. Toplam iki bin beş yüz otuz metrekare kapalı alanı var. Bir yıllık muammen bedeli K D V hariç bir milyon yüz kırk bin T L. Geçici teminatı da otuz dört bin iki yüz T L. Evraklarında eksik yoksa tamam. Şimdi ne diyorlar bakalım rakam olarak?
Başkanım yıllık bir milyon yüz kırk bir bin.
bir milyon yüz kırk bir bin T L. Den az olmamak kaydıyla.
bir milyon iki yüz bin Türk lirası başkanım.
bir milyon iki yüz iki yüz bin. Evet. Çok anlamlı artışlar bekliyoruz.
Bir.
Anlamlı sizin için tam ifade etmiyor. Çok anlamlı artışlar bekliyoruz sizden. Evet.
bir milyon üç yüz bin.
bir milyon üç yüz bin.
Burası bin beş yüz otuz metre.
Evet bak. Komisyon üyemiz Kuzey Ankara diyor. Alanı büyük diyor.
Başkanım bir milyon dört yüz bin Türk lirası son teklifimiz olsun.
Son dediğiniz anda top benden <laughs> çıkıyor. Genel sekreterime geçiyor. bir milyon dört yüz bin son dediniz. Genel sekreterim. bir milyon dört yüz bin son teklif diyor.
bin beş yüz metrekare kapalı alan.
Evet. Yani biraz daha yükseltmeniz lazım herhalde.
Bunu bile yapar mı? Bu nedir?
Başkanım düz bir milyon beş yüz bin Türk lirası yapalım lütfen.
Evet, siz biraz daha çıkın lütfen. Alan büyük. Yani iki milyondan az olmamak üzere teklif alalım sizden.
iki milyon
iki milyon elli bin Türk lirası son teklifim.
iki bin beş yüz mü dediniz?
elli bin lira.
Ben beş yüz gibi duydum burada.
elli bin başkanım.
Evet. O zaman iki milyon yüz elli bin lira mı diyorsunuz?
Son teklifimiz olsun. iki milyon elli bin Türk lirası.
Biraz daha çıkın.
iki milyon yüz elli bin Türk lirası son teklifimizdir.
Peki. Son teklifiniz mi?
Evet, son teklifi iki milyon yüz elli bin T L.
Başkanım bir ara vermemiz gerekiyor.
Not alıyoruz.
Canlı yayın açısından.
Yani
Ee, not alıyoruz. Ben yine e, canlı yayındayken uyarımı yapayım. Tek katılımcısınız. İhaleyi yapıp yapmamak, yaptıktan sonra onaylayıp onaylamamak bu komisyonun görevi, yetkisi kapsamındadır diyorum. Tüm katıldığınız maddeler için teşekkür ediyorum. Ee, dilerim hayırlısı olur. Bir değerlendirme yapacağız. Bu maddeyi e, kapatıp canlı yayından çıkıyoruz arkadaşlar.